Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayız. Benim adım Yunus Emre. Bugün sizlerle GTA 5 serbest mod 1. bölümüyle karşınızdayım. Bu bölüm ne yapacağız arkadaşlar? Yarış yapacağız. Sokak yarışları. Hemen şuradaki yarışımıza gidelim. Şu anda kullandığım karakter Franklin. Saat kaç? 10. Tamam, daha zamanımız var. Şu anda kullandığımız karakter Franklin arkadaşlar ve yarış yapacağımız için Franklin'i seçtim. Yalnız berbat bir yola girdim. Nasıl bir oyundu? Aha, atarlandı bana. Polis bey şikayetçi. Ay lan. Tamam, boşver. Evet, sıçtım. Şu anda FIFA 15 videosu yükleniyor arkadaşlar. Bayağı kötü oynuyorum. Abi şu Franklin'in özel gücü süper ya. Ya en çok sevdiğim özel güç Michael ya da Franklin özel güçleri. Çok seviyorum. Trevor'ınkini sevmiyorum.
Here we go! Let's go!
Lan. Aha, telif hakkı yedik beyler. Kesin bak, telif hakkı yedik. Zentorno zaten bunları çok kolay bir şekilde alır. Bak aldı birini. Şu anda birinci gidiyoruz. Of abi. Abi çok hızlı araba ya. Ama benim en sevdiğim araba Entity. Entity aslında öyle okunuyor. Ama ben Entity diyorum nedense. Geçsinler, sorun değil. Altımızda Zentorno var. Ya. Oyunu bitirdim. Hala çok kötü sürüyor.
Evet. Aha bak farkı koyduk. Tamam, yendim. Ama nereye kadar bakalım. Aa, checkpoint gözükmüyor mu lan? Orada neden gözükmedi? Yalnız farkı bayağı açtık. O rakiplerden birinin Entini ve Zentorno, ay Zentorno diyorum, Edir sürdüğünü düşünün. Ya o arabalar yavaş ya. Şu arkasındaki ateş çok güzel. Herhalde bitiyor. Aa, iki tur. Tamam, bana uyar. Biraz da içinden sürelim arkadaşlar. Belki içinden merak eden arkadaşlar vardır. Ya zaten biliyorlardır da. Çünkü GTA 5 herkes çekiyor neredeyse. Lan. Bak kesin çarpacaklar. İşte özel gücü çok işe yarıyor. Bu oyun dıştan daha güzel. Ama FPS modu çok güzel olmuş yani. Sevdim. 7 Nisan'da GTA 5'i bilgisayarlara indirebiliyoruz. 14 Nisan'da da oyun çıkıyor. Ön sipariş verenler 7 Nisan'dan itibaren indirmeye başlayabilirmiş. 4K 60 FPS olacak oyun. Ama benim anlamadığım neden yeni, yeni nesil konsollarda neden 30 FPS? Neden? Yendik. 1000 dolar verdik arkadaşlar. Bakalım kaç dolar alacağız. Ay Ritzy dedim. Abi ne yapacağım? Yeniden yapmayacağım. Araba gitmesin.
Abi araba gitti ya. Vallahi ha, araba gitti. Belki şeydedir. Bir polis yerine de bakalım yani. İnşallah oradadır, yoksa sevden başlatacağım. Zentorno. Lan git. Lan gitti kaç bin liralık araba. Ben de neden bu arabayı aldıysam.
Yo, my boy, I need to holler at you.
Bak şu küçük arabaları çok seviyorum. Çok güzel modifiye ediliyor. Adam kol çekti. Ya bir gittim reçi dedim ya. Karaya bastım aldım. Şey olur diye düşün.
You ain't worth a piece of tar. Fucking hell, man.
La la la.
Greetings. Look where you're going.
Oh be.
Fucking fucker!
Zentorno, Zentorno. Hemen kapatalım.
That's a hell of a ride.
Üst baş alalım kendimize.
You owe me $20.
Oh, yeah, look, I know I'm a few months late with my
Binko.
Shit, life is good, man. I mean, really.
Binko. Seni unutmadım.
Whoa, hey there.
Wayne?
GTA San Andreas'taki Binko. Hemen şuradan Nika şapkası alalım.
Shout if you need me.
Yeşil Grove iyidir. Aa. Bunun üstü güzel. Ayakkabılarına bakalım. Ayakkabıları da güzel. Şöyle bir tane bandana takalım. Nika.
What?
Los Santos.
Damn, I could use a nice Benedict beer now.
Abi. Bu arada arkadaşlar bu para hile değil. Zaten çoğunuz biliyordur. Oyunda para hilesi yok. Oyunun sonunda çok büyük bir soygun oluyor. Zaten oyunda 6 tane soygun var. Ve sadece Bir dakika. 3 tanesinden mi para kazanıyorduk? 3 tanesinden para kazanıyorduk yanlış hatırlamıyorsam. İlk soygundan 250 bin. İkinci soygundan 500 bin falan. Ya, yani ikinci dedim de para kazandığımız ikinci soygundan. Trevor'ın şu minigun'la çıktığı soygun. Onda 500 bin falan. Son soygunda da 200 milyon çalıyoruz ve 3 ana karakter onu paylaşıyor. 3 ana karakter onu paylaşıyor. 27 mi? 27, 27. Ama bak araba soygunu seçerseniz, mesela o soyguna geldiniz arkadaşlar, kesinlikle araba soygununu seçmeyin çünkü 16 milyon falan veriyor. En iyisi helikopter. Helikopter de daha çok veriyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Helikopter de daha çok veriyor. Oyunun sonunda spoiler vermek olsun.
There's a car right here.
Trevor ya da Michael'ı öldürürüz. Ya da kimseyi öldürmüyoruz. En büyük düşmanlarımızı öldürüyoruz arkadaşlar. Hemen şuradan çekeyim. Hem süreye de bakıyorum. Ha. 3 yıldız polislerden kaçalım.
Citizens report a pedestrian struck by a vehicle west of the Los Santos Gun Club.
Ezberledim polis süresini. Telif hakkı yemeyelim, tamam. 4 yıldız olsun hadi. Hadi bismillah. Bak ileride polis var. Polislere yakalanacağız. İlk başta, sonra kaçacağız.
Suspect miles per hour on Low Power Street.
Hemen şuradan. Abi Zentorno süper ya. Bir de hiç hasar almıyor araba. Bakın önüne. Sadece çizik falan oluyor.
Reporting 505 on
Motosiklete çarp. Motor.
in Pillbox Hill.
Ah, boş. Uf. Lan. Ah, tamam.
We have a visual. Moving in.
Lan. Of. Hemen garajımıza gidelim de arabamızı bırakalım. Öldüm kesin.
Suspect last seen in a red Bugatti sports car.
Oyunun sonunda böyle arabalı o soygunda da böyle 5 yıldızdan kaçıyorsun. Onda takım halinde, çete halinde kaçıyorsun. 5 tane araba var. Replay mission yaparak yaptığıma göre. Aa, Grove lan bura. Yani Grove City'nin yeri. Arabalarımızda neler var? Entini sürelim isterseniz. Direkt gaza basacağım. Çünkü polisler kovalıyor.
Dispatch, Eagle 4 is heading to the location. Over.
Birazdan videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Çünkü 15 dakika süre sınırı var. Hemen hileyi yazalım. Mal. Ay şu tren sesi. Abi. Ha. Ya telif hakkı yiyeceğim. Kesin bak kesin. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Özellikle de abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.